Trabzonspor Dijital Haber kanalından herkese merhabalar.
Sistemi var. Geçen seneki diziliş aynı ama oyun sisteminde bir farklılık var. Yani geçen sene Nwakaeme ile oynanan futbolla bu sene Trezeguet ile oynanan futbol aynısında değil. Ve tabii ki en önemli oyunculardan bir tanesi Hamşik'in tekrar geri dönmesi. Takımı tekrar ayağa kaldırmasıydı. Ama geçen seneden en büyük farkları defanstaki sorun. Çok agresif değiller. Yani baktığımızda geçen sene takım,
Takım olarak mı, sadece defans bölgesi olarak mı?
yani defans bölgesi olarak diyorum. Defans bölgesi olarak diyorum. Çünkü geçen seneki defansta oynayan oyuncularla beraber o izlediğimiz çok az pozisyon veren, iyi müdahale edebilen bir takım halindeyken bu sene gol yiyen bir defans var. Abdullah Hoca'nın hep şikayet ettiği bir şey vardı. Geçiş oyunlarında çok gol yiyoruz diyor. Yani çabuk dönemiyoruz anlamında bunu hep söylüyordu. Ama bu iki gole baktığında da yerleşik olan defansta iki tane gol yediniz. Yani demek ki oradaki bazı sorunlar var. Yani agresif değiller ya da sadece izliyorlar ya da arkadaşına güvenip sadece bırakıyor. Hani işte Mustafa koşuyor, ben o gün olarak yanında duruyorum ama o koşuyor da ona yardımcı olmuyorum. Yani yardımlaşma da yok sahanın içerisinde. Ama 2-0'dan sonra bence tabii Erol Hoca'nın da oyun anlayışını değiştirmesi tamamıyla takımı kendimi değiştirdi. Takımın yoksa o bazen sahanın içerisinde oluyor.
İçgüdüsel diyorsunuz.
İçgüdüsel olarak skoru koruma ama 9.
Skoru korumak için. Yaslanma dediğimiz değil mi?
dakikada yani 89 dakika
81.
artı 9 var.
Ha, pardon. <laughs> Eyvallah hocam.
O zaman 90 dakika mı var?
Tamam, doğru.
<laughs> Yani çok <laughs> evet.
Evet hocam, Mustafa aldı cevabını, devam edelim.
O uzatmalarla beraber sadece kendi cezaların içerisinde oynamaya çalışan, ikinci bölgeye yerleşmeye çalışan ama yerleşimde bile hatalar yapan bir Gaziantep Futbol Kulübü gördük. Yani Gaziantep Futbol Kulübü aslında çok iyi bir takım olduğunu, bundan önceki müsabakalarda daha cesaretli oldukları zaman daha iyi oynadıklarını da görüyoruz.
Peki soru, Trabzonspor'un temposu da buna biraz zorlamadı mı? İtmedi mi rakibi kendi kalesine doğru?
Şöyle bir şey var, şöyle bir şey var. Siz eğer özellikle Hamşik ve Bakasetas orta sahaya siz topu ve alanı bırakırsanız, siz herhangi bir şekilde iki tane pas yapamazsanız o zaman bu sonuç kaçınılmaz olur. Siz iki tane pas yapıp rakibin direncini 2-0 öndeyken bile topu tutma başarısını elde edebilir değil. Ama yapmadınız. Tamamıyla sahayı, alanı ve topu, zamanı tamamıyla Trabzonspor'a bıraktınız ve Trabzonspor 2-0'dan sonra bana göre tamamıyla bu 3 puan orta sahaya yazar. Yani Siopis'in inanılmaz mücadelesi vardı orada.
Hamşik zaten sahanın lideriydi. Bakasetas'ın da özellikle uzaktan şutlarla beraber, yani bunu bir rakip teknik direktör gördüğü zaman ne yapar? En azından kendi oyuncusuna şunu söyler, çıkar. Yani en azından üzerine basın der. Onu da yapmadılar. Bu fırsatta Trabzonspor değerlendirdi. Trabzonspor'da gelişmesi gereken başka bir unsur da bence, evet Larsen'in biraz sakatlığı vardı ama oynamak istediğini, sakatlığın geçtiğini oynamak istediğini, ilk maçlardaki performansından biraz uzak oldu. Belki sakatlığın vermiş olduğu şey ama beklerin biraz daha fazla
Katılımı.
katkı sağlaması gerekiyor. Yani daha çok çıkıp daha fazla rakibi orada boğması gerekiyor. Ama bunlar da Trabzonspor, Galatasaray nasıl dediysem Trabzonspor da muhakkak ki bazı şeyleri atlatarak o düzeye gelecektir yine diye düşünüyorum.
Sevgili Mustafa, bu takımın savunma anlayışındaki zaaflardan Ogün Hoca bahsetti. Hakikaten bunlar saha içinde kendisini gösteriyor. Belli oyuncu tercihleriyle giderilebilir mi? Mesela orta sahada biraz daha fizik gücü yüksek, geçtiğimiz yılı Kasımpaşa'da iyi geçiren bir Doğucan gibi bir oyuncuyla, bilemiyorum, belki bazı ekstra bu tip önlemler alınarak o mücadele gücü arttırılabilir mi? Senin gözlemlerin neler?
Yani şimdi Abdullah Hoca çok isimler üzerinden o değişirse böyle sonuçlar değişir, oyun değişir kısmını sevmiyor. O yüzden hani konuşmamazlık etmiyor ama yani bence isimlerle bağlantılı bir durum değil. Yani oyunun şeklini değiştirdiler. Buna alışması gerekiyor takımın. Net bir şekilde o gözüküyor. Yani geçen sene şampiyon olan takım ligi sürklese etmiş. Rakiplerini uzak ara puan farkı yaparak şampiyonluğa koşmuş bir takım çok fazla sayıda transfer yaptı. Bazı mevkilere şarttı. Yani defansa hamleler yapılması şarttı.
Evet.
Yani Nwakaeme'nin ayrılığı sonrasında evet tamam anlıyorum bunları ama yani neredeyse hücum hattını değiştirdi, defansı değiştirdi, orta sahayı zenginleştirirken fazlasıyla oyuncu aldı. Ama sonunda ne oldu? Orayı kurtaran oyuncu tekrar Siopis oldu. Yani o yüzden çok oyuncu değişikliği yaptığını, bu oyuncu değişikliğinden sonra da doğal olarak oyunda oynama şekli değiştiği için buna alışması gerektiğini düşünüyorum.
Evet.
Yani buradaki doğru oyuncuları Abdullah Hoca sonuçta ortaya çıkacaktır. Benim hocam yani Trabzonspor'un artılarını da eksilerini de bence çok iyi özetledi. Sadece şöyle bir şey var. Kötü skordan sonra Adana Demirspor maçında sonra Abdullah Hoca demiş ki radikal kararlar alacağız. Yani bu şeyde ben de üzerime düşeni alıyorum. Radikal kararlar alacağız. Çok bir radikal karar ortaya çıkmadığını düşünüyorum yani.
Ders çıkaracak anlamında herhalde bunu söylemiştir. Yani oyuncu değişikliğini çok fazla yapacağını düşünmüyorum ben yani.
Hani
Radikal karar dediğiniz zaman oyuncu değişikliğinden bahsediyorsunuz yani.
yok. Evet. Ben de hani bunu radikal kararı oyuncu değişikliği gibi algılamıştım. Ama mesela şey anlamında da, yani oyun anlamında da çok radikal bir değişiklik olduğunu da görmedim. Sadece çift forvet oynuyordu biraz daha. Yani Maxi Gomez'le Umut'u kullanmaya başlamış. Sanki onun üzerinden bir kurgu gidecek gibiydi. Orayı vazgeçti. Yani radikal karar sanki bu değişti. Yani ön hatta tek santrforun olduğu, arkasında üçlü bir hücum hattının olduğu, gerisinde iki oyuncunun orta sahanın merkezini tuttuğu. Bu maçı da getiren bence bu kurguydu. Hocanın söylediği gibi hani orada özellikle Hamşik performansı. Bakasetas bence sezonun, yani bu Trabzonspor kötü oynarken de buna değiştirmek için isyan eden oyuncu figürü yine. Yani geçen sezonki iyi olduğu dönemlerden görüntüler veriyor. Bu maçın içerisinde de oyunun dönmesinde, skorun dönmesinde büyük katkısı olduğunu düşünüyorum. Yani Trabzonspor'un bu oyununu oynama şekline alışana kadar hocamın dediği gibi bu tarz maçlar fazlasıyla göreceğiz. Yani geriye düştü, öne geçti. Öne geçse de gol yiyerek
Trabzonspor milli arada sakatlardan iyi haber bekliyor. Gaziantep sınavının 30. dakikasında sakatlanan Djaniny'ye çekilen MR'da arka adalesinde çok ciddi bir sakatlık bulgusuna rastlanmadı. İstanbul'a giderek MR çekilen Yusuf Yazıcı'nın sağ dizindeki ve belindeki ağrı nedeniyle yurt dışında da bir doktora gözükeceği belirtildi. Trabzonspor'da uzun bir sakatlık süreci içerisinde bulunan Hüseyin Türkmen de milli arada takıma katılacak ve çalışmalara başlayacak. Bakasetas tam 11 ay sonra Akyazı'da taraftarın önünde gol sevinci yaşadı. En son geçtiğimiz sezonki Fenerbahçe derbisinde 2 gol atan Yunan maestro devamında Akyazı'da ağları havalandıramamıştı. Başarılı futbolcu Gaziantepspor'a karşı attığı penaltı golüyle 336 günlük büyük hasreti sona erdirdi. Spor Toto Süper Lig'in 7. haftasında ağırladığı Gaziantepspor'u 3-2 yenen Trabzonspor, Teknik Direktör Abdullah Avcı yönetiminde iç sahadaki başarılı performansına devam etti. Bordo Mavililer Avcı yönetiminde 3 ayrı sezonda bugüne dek 38 iç saha karşılaşmasına çıktı. 24 galibiyet 11 beraberlik alırken sadece 3 kez yenildi. Karadeniz Devi söz konusu dönemde iç sahada 2.18 gibi yüksek bir puan ortalamasıyla karşılaşmalarını oynadı. Fırtına 3 yenilgisini Avcı'nın ilk geldiği 2020-2021 sezonunda Galatasaray karşısında 2-0, Fenerbahçe karşısında 1-0, Alanyaspor önünde de 3-1'lik sonuçlarla aldı. Geçen sezon Süper Lig'i şampiyon tamamlayan Fırtına, 8 Mart 2021'de Alanyaspor'a 3-1 kaybettiği 29. hafta maçından sonra sahasında 560 günlük yenilmezlik serisi yakaladı. Fırtına iç sahadaki son 28 karşılaşmada 18 galibiyet 10 beraberlikle yenilmezlik serisi yakaladı.
Fırtına Gaziantepspor karşısındaki sonuçla Ekim 1994 ve Nisan 1996 arasında 28 maçta 23 galibiyet 5 beraberlik aldığı yenilmezlik serisini de yakaladı. Bordo Mavililer söz konusu tarihlerin ardından en uzun yenilmezlik serisini tekrarladı. 5 Ağustos 17 Eylül tarihleri arasında 4 günde bir maça çıkan Trabzonspor 5 galibiyet 2 beraberlik aldı ve 4 kez de kaybetti. Trabzonspor'un Süper Lig serüveni 5 Ağustos'taki 2-0'lık İstanbulspor galibiyetiyle başladı. Bordo Mavililer 18 Eylül'e kadar oynadığı 7 maçta 4 galibiyet 1 beraberlik aldı, 2 kez de yenildi. Bu sürede ayrıca ikisi Şampiyonlar Ligi ön eleme ve ikisi Avrupa Ligi olmak üzere toplam 4 kez de Avrupa arenasına çıktı. Bu periyotta da bir galibiyet, bir beraberlik aldı ve 2 kez kaybetti. 45 günde 11 karşılaşmaya çıkan 5 galibiyet, 2 beraberlik ve 4 mağlubiyet performansı sergileyen Fırtına bu kritik süreci çok sayıda sakatla ancak en askeri düzeyde puan kaybıyla atlatmaya çalıştı. Fırtına Süper Toto Süper Lig'in 7. haftasında Gaziantepspor'u Akyazı'da 3-2 yendi. Büyük heyecana sahne olan maçı 90+8'de gelen golle kazandı. Trabzonspor'un bu performansı istatistiklere de yansıdı. Instat'ın yayınladığı verilere göre Bordo Mavililer 7. haftanın en fazla başarılı dribling yapan takımı oldu.
Videomuzu beğenerek bizlere destek olmayı unutmayın. Hoşça kalın.